Komik oluyor ismi bence. Komik. Ha. <laughs> Ya aşkım ne yapıyorsun? Saklandılar galiba.
Yükseklik korkusu tetiklendi.
Ay, o ne? Ne- Lan ne oluyor?
Oğlum ödüm koptu.
Yükseklik korkusu.
Video tepesindeydik biz.
<laughs>
Aa.
Korkutmak için yaptık zaten.
O oraya mı çıkılıyormuş?
Ay çok iyi ya.
Hadi görüşürüz.
Ya hayır.
<laughs>
Efendim lütfen açar mısın kapıyı? <laughs>
<laughs> Kamerayı aldınız mı?
Kap. Kamera?
Yo.
Hayır.
Ha tamam.
Ha tamam.
Ay bu ne?
Kamera açık sandım ya. Geç yapacak. Atlıyorum ben.
Giriş yapacağız. Giriş yapacağız mı? Çekeyim mi?
Çok geç.
<laughs> Ya.
Ya işte o merdivenden geliyorlardı kesin. Aa.
Hayır.
Atla
Hayır.
Allah.
Oha.
<laughs>
Gel.
Kafayı çek.
Bu ne oğlum?
Örümcek. Ah!
Aa, ne oldu?
Bana
Birini yiyor
Lan
bir şey
ki.
ölüyor.
yapıyor.
Getiriyor.
Lan bırak beni.
Aa, bırak.
Afiyet
Aşkım
Benim bırakır
olsun.
kaç aşkım.
mısınız?
<laughs>
Bırakın oğlum adamı.
Lan git.
Bırak onu.
Bırak. Ananı avradım.
Efendim bırakır mısınız acaba?
Anan.
Ay şimdi tek yedim. Tek yedim.
Allah. Heh, tırmandım. Evet arkadaşlar galiba diğerlerini kaybettik. Yani şu an ne oldu bilmiyorum. Tükürüyor oraya. Ben hayatta gidemem, gitmem oraya. Ay.
Başka?
Ha, sen yaşıyor mu?
Kayıt aldın mı olanları? Yaşıyorum. Ama örümcek buralarda bir yerde.
Evet. Allah ödüm koptu.
Aman o ne?
Şu an, şu an arkamızdan kovalıyor galiba. Galiba öldü. Aşkım.
Yardım et.
Kafeslemiş seni.
Kaldım burada.
Şifre. Bu ne lan, matematik sorusu gibi.
Sen git. Boş ver beni. Git sen git. Boş ver beni.
Evet de kapıyı kapatmış örümcek. Nasıl geçeceğim oradan?
Çıkamıyor musun? Yukarı çık.
Lan. Lan ekranım kasıyor. İmdat. Allah'ım.
<clears throat> Arkadaşlar ben yolu bulamadım.
Nerede?
<laughs> Yolu
<laughs> Olsun
Var ya kapının yanından geçtin.
bulamadım.
Benim benim
Evet.
Ciddi misin?
kafesle düştüğüm yer vardı ya. Kafeslendiğim yerde merdiven vardı. Niye oradan çıkmadın?
Görmedim ki. Aa, niye söyle niye söylemedin? <laughs>
Nasıl söylemedin? Ben sana bağırdım bir saat. Duymadın ki.
Ya of.
<laughs> Evet, bizim şu
Gittin öbür tarafa.
Ya özür dilerim ya.
an şeyde
Çok da güzel şeyler çekmiştim ya.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz, bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Olma, olur olur.
Ne olur mu?
Şey olsun olsun
Ne olur.
Ben, ben köşede gidip
ha.
<laughs>
alacağım. <laughs>
Bugün uyuyoruz değil mi şimdi?
Aşkısı ya.
Evet.
Var ya beni bırakmayıp sesime gelsen yanıma zaten çıkış yukarıda diye sana yüz kere bağırdım.
Uyuyor muyuz?
Vallahi duymadım. Duysam oradan koşardım ya.
Niye beni bırakıp gittin ya? Niye beni bırakıp gittin?
Bebiş, uyuyor muyuz?
E git dedin.
Yatalım.
Git dedi bana.
Hop.
Tam da ben yukarı git dedim. Sen niye bu tarafa gittin?
<laughs> Bir yön belirtmedin ki. Bu ne, yukarıdan mı atlayacaklar?
Duyuyor musun beni?
Dur bekle, kamerayı çekeyim.
İntiharlarını çekmemizi istiyorlarmış. Kayıttayız.
Oh.
Geri zekalı.
Ben bir de gittim çimenin üstüne oturdum.
Anladım.
Dolar beş yüz dolar beş yüz dolar çok para.
Hayır.
Hop girdim sandığa.
<laughs> Sıkıştılar kapıya.
Aa,
Çok iyi.
kendimi otobüste gibi hissettim ya.
Selam.
Öyle mi?
Hoş geldin evet.
Hoş geldin.
Heh, hadi gidelim.
Hoş bulduk.
Kıyamam, sen niye ağlıyorsun?
Ya hayır, mutluluktan ağlıyorum.
<laughs>
Öyle deme.
Tamam. Gel bir kameraya çık. Ama dur kız gözükmüyorsun. Kız gelsene kamera.
Aa, kendimi gördüm kamerada.
Ha, bana da. Ha.
Ben de.
Evet arkadaşlar, şimdi yaratıkları çekmeye gidiyoruz. Kız niye arkama sak-
Evet, bizimkiler önden gittiği için ekstra olarak.
<laughs> Bizi sattılar. Evet.
Aynen öyle.
Tamam devam ki. <laughs>
<laughs>
Harbiden neredeler? Ha.
Buradalar ya.
Bak, biz aşk yaşıyorlar ya.
Ne yapıyorsunuz? Nasıl atlıyorlar aşağıya ya?
Allah kafam için yoruldu.
Bir şey var.
Lan
Salyangoz, salyangoz. Salyangoz.
gelme lan bana. Arkadaşlar selam verin. Oy.
Aşkısı beni bununla bir çek.
Bilmiyorum ki buradaki fener nerede?
Çe- çekiyorum seni.
Dostum merhaba. Tanıştığıma memnun oldum. Ben de Yusuf. Senin ağzına niye delik?
Aa,
Oğlum dur lan. Evet.
lan bu beni peşliyor.
Değil değil.
Boşmuş, boşmuş, boşmuş.
Hiçbir şey yok.
Koş koş.
Arkamızdan yaratık geliyordu.
Haydi bakalım. Yapıyorum o zaman. Bak.
Gel. Yap bakalım.
Ya.
Üf be.
Maymun gibi uçtum. Ne öyle daldan dala.
Şurada da ee, benim kod adım maymun. Evet, çok kötü oldu ama olsun.
Bayağı kötü oldu. Merhabalar. Sorun çıkartmak istemiyorum.
Merhaba.
Bu adam da çok yavaş ya. Olsun ya.
<laughs> Merhaba.
Merhaba. Lan.
Bana kerkiniyor ya.
Ne oldu?
U F O yiyor.
Ne?
Altı bin önce ben siz sandım. Siz neredeydiniz?
Buradan?
Oradan geldik zaten. Sağ taraftan gidelim.
Ben bu adamı
Aa.
Zaten.
bayağı çektim bu arada. Çok komik.
Bir tane dev var.
Burada bir tane dev var.
Aynen.
<laughs>
Aynen. Nasıl dedik ya?
Ne lan?
Kemik.
Kemik buldum. Bir daha buldum.
Bu uçurtuyor bu arada biz bak.
Aa, taramalı.
Ne?
Bu,
Lan.
bu bize sıkı, sıkmasın.
Bir şeyler bir şeyleri bir yerlere attı.
Şu kı, şu adama dikkat et.
Bu ne?
Ateş edecek bizi.
Ne ki bu? Ha bu ateş.
Lan burada da biri var. Başkası burada da var.
Ha? Tırman tırman tırmanamıyorum.
Biz gitsek mi acaba şu an?
Gidelim bence. <laughs> Lan burada bir tane daha var.
Lan burada da var.
Anana satayım. Çıkın çıkın.
Arkadaşlar operasyon çekiyorum, bekleyin. Eyvallah.
Biri öldü galiba. Lan aşkım.
Bana sıkma. Dur ya gitti.
Çıkalım gidelim ya gel.
Tamam sen koş. Takip edeceğim seni.
Gel. Ananı.
Kaç kaç kaç. Peşimizde. Kaç.
Şey Ufuk nerede, öldü mü?
Galiba öldü.
Öldü mü?
Bir, bir yerden kan çıktı yani. Mermi sıktı, kan çıktı falan.
Aa.
Aa. Bence gitme. Nereye gitti? Aa bak ölüsü orada bak.
Nerede?
Bak şu önümde şu an.
Ay gördüm.
Aşağıda.
Evet gördüm.
Dur ölüsünü çekeyim bari.
Lan.
Evet bir arkadaşımızı kaybettik. Aa Sevci.
Bir şey oluyor.
Yiyor galiba. <laughs> Şarjım bitti. Hadi gidelim.
İki tane kameramız vardı şu an. Gidelim.
Gidelim.
Evet.
Komple bitirdim bu arada.
Bu kamera ne işe yarıyor?
Aşkım gel.
Bu kamera ne işe yarıyor?
O daha deminki öldüğümüz kamera. Onu da koyacağız. Daha demin çektiklerimiz.
Ha öyle mi?
Evet galiba.
Aa çok iyi.
Biz de bilmiyoruz. İlk kez gördük şu an.
Hadi bakalım. Hadi bay bay. <laughs> Bunu nasıl atıyorduk ya pek?
Bakalım oluyor mu harbiden?
Q'yla mı? <laughs> Helal.
Lan. Harbi oluyor.
E, çok iyi, ikisini de izleriz. Al bakayım C D'yi.
Salak. Ama sesler gelmez ki.
Ha evet bak görüyor.
<laughs> Ya bu ne ya?
Önce ben koyayım.
Sapık gibi bakıyor.
Aynen sesi duymazsın. <laughs> Harbi. Tipe bak ya.
Hadi koyalım.
Koyuyorum ben.
Koy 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 ben burada izleyeceğim.
Hadi sen ilk önce sen koy.
Bu ne oğlum?
Aa, ne oldu?
Lan
Aa bana bir şey
Şey
ölüyor.
yapıyor.
götürüyor.
Lan bırak beni. O benim sessiz fazlaymış.
Bırak. Aşkım.
Benim bırakır mısınız?
Kaç aşkım.
Bırakın oğlum adamı.
Lan git.
Bırak onu.
Bırak.
Daha deminki kasetini
Ananı avradım.
Efendim bırakır mısınız acaba?
aldık mı biz bu arada?
Ay onun kaseti bu ilkin kaseti. Gelin.
Ha, tamam.
Evet arkadaşlar, galiba diğerlerini kaybettim yani. Ya sen yaşıyor mu?
Kayıt aldın mı olanları? Yaşıyorum. Ama...
Kayıt aldım mı oğlum?
<laughs>
Şu an arkamdan kovalıyor galiba.
Bir saniye. Yardım et.
Bak orada kodu girecektim bu arada.
Ama anne kodu.
Kaldım burada.
Önde var.
Burada ekranda yazan kodu.
Ha öyle mi? E bırak git dedi.
Hı hı. Yani bir böyle herhalde.
<laughs> Bilmiyorum. Burada yaratık var sanmıştım. Bunda pek bir şey yoktur belki ya sonda. Ölürken kendimi çektim.
Böyle kasa kasa gel.
Çok soranlar oldu.
<laughs>
<laughs> Evet. Evet, sen de böyle. Yarıldık bu arada.
Başkası duyuyor.
Ya. Mük. <laughs> Bayıldım.
Aa izlenme var mı? Ben de yorumlar gözükmüyor. Bir dakika içeri geliyorum.
Ben de var.
Aa, bir buçuk izlenmiş. Bayağı iyi.
Evet evet yarısı yarı yarıya.
Bunun bunu nasıl koyacağım? E ile mi?
Bunu close diyeceğiz.
Close diyeceğiz şimdi.
Tamam. Dedim.
Ha bir daha.
Zelal.
Tamam.
Hey, bir tanesi yere düşmüştü orada. Onun fenerini aldım diyorlarmış.
Ben ben işte
İntiharlanır mı?
Kayıttayız.
<laughs> ben direkt gittim çimenin üstüne oturdum.
Anladım.
Ya burada benim oyun kastı ya.
Ben de.
Tam çekemedim.
Evet arkadaşlar.
Şimdi yaratıkları çekmeye gidiyoruz. Kız niye arkama
Ne yap?
Evet, bizimkiler önden gittiği için ekstra olarak.
Gitgide arkama gidiyor ya.
Aynen öyle. Ne yapıyorsunuz?
Aşk yaşıyorlar ya.
Salyangoz var burada.
Gelme lan bana.
Biz orada konuşuyorduk. Nerede?
Hiç öyle durmuyordu.
Dostum merhaba.
Fener mi?
Tanıştığıma memnun oldum. Ben de İso. Ya senin ağzında niye delik var? Lan oğlum dur lan.
Demek ki bu yüzden varmış.
Üf be.
Evet, ben de dedim maymun gibi
Ağzında delik var ne saçma.
Şurada da ya değil mi?
aşkım, o ne öyle daldan dala. Merhabalar. Sorun çıkartmak istemiyorum.
Merhaba.
Bu adam da çok yavaş ya. Olsun. Ya. Bana kelkiniyor ya.
Ne oldu?
U F O yiyor.
Ne?
Aldı yorumlar ben siz, ben siz.
Tarım
Ne?
Ne güzel.
Ne ki bu?
ateş edecek bizi.
Ha bu.
Lan bu
Ben burada bunun arkasına geçtim bu arada.
Evet.
biri öldü galiba.
Öyle mi?
Lan aşkım.
Bana sıkma.
Dog with a gun.
Öldü mü?
Aa.
Bir, bir yerden kan çıktı yani, mermi sıktı, kan çıktı falan.
Not sure about bone.
Evet.
Aa.
Aa. Bir arkadaşımızı kaybettik. Nasıl sevdi?
Bir şey oluyor.
İyi yok.
I am McDonald's diet. Evet öldüm kardeşim. Bunu anlaman çok iyi oldu.
<laughs>
iki yüz üç dolarımız var.
Burada bayağı
Oha bitirdik neredeyse.
Aa, dört yüz otuz dolarımız var.
bayağı iyi oldu.
Ha, dur
Yes.
Çok iyi.
uyumamamız gerekiyor önce.
Ha doğru. Aşkım gel. Bayağı karlıydı ya.
Ne? Hmm.